Günaydın.
Günaydın.
Evet. Aa, bağcığım açılmış. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Evet, halk evinde indik otobüsten.
Ben zannettim niye çapraz çapraz geliyor?
Böyle gideriz sandım.
Tramvay yolunda ne yapacağız?
Ramazan herhalde. Şu an bütün hareketler normal yani. <laughs> Vallahi çok keyifli. Yüksek yüksek izleye izleye geliyorsun. Sami, hiç demiyorsun ki geçen vlogumda Avusturya ile Avustralya'yı karıştırmışım. Kaç kişi yazmış Nilgün Avusturya ile Avustralya'yı karıştırmışsın diye.
Doğrudur.
Demek ki sen de karıştırmışsın. Vallahi arkadaşlar bana yazan bayan, bak şimdi ne diyeceğim, Avustralya'dandı. Evet, siz Avusturya'ya gönderdiniz. Ben Avustralya'danım ama dünyanın bir ucu dedi. Şimdi oldu mu, düzelttim. Hava çok güzel. Mis gibi bir hava.
Hava
Ramazan'ın ikinci günü. Efendim? Hay söyle söyle söyle. Havanız nasıl olursa olsun sizin havanız güzel olsun diyordun. Allah'ım yarabbim. Soğuk espriler.
Ya.
Çıktık Serdal abiyle. Biraz güneşleniyoruz ya. Hiç gelen giden yok. Birkaç tamir. İki tamir yaptık. Saat cuma vakti geldi yani. Baksanıza ne kadar boş. Yani yine düne göre iyi diyor Sami ama. Evet, ilk bir hafta böyle oluyor Ramazan'da.
Bir hafta böyle.
Bir hafta müşteri pek olmuyor yani. Böyle boş oturuyoruz. Şimdi Sami sana asıl ne diyeceğim? Şimdi bakın.
Efendim.
Biraz önce bir yorum geldi. Yorumda aynen şöyle. Eşiniz biraz agresif mi?
Çok.
Neden?
Psikopatım.
<laughs> Neden sizi bir yere yalnız salmıyor? Açıklar mısın?
Nereye yanlış salmamışım onu o kanata bana.
O günkü hani bekle diyorum niye gidiyorsun dedin ya, hani sen aslında hani niye beni de beklemiyorsun ben geliyorum demek istedin.
Ha.
Orada bayan öyle bir algılamış ki sen
Ya burada diyor ki bana ben çıkıyorum geleceğim mi hayatım diyor. Bekle diyorum. Ben de geliyorum.
duymuyorum ben.
Geliyorum ufak bir işim var diyorum. Ben kaplama yapıyorum. Kaplama bitti. Nilgün diyorum. Yok. Nilgün diyorum. Ses yok. Bir çıktım ön tarafa. Nilgün yok. Arıyorum nerede? Ben gittim. Yani bekle.
Tamam, sen şimdi cevap ver. Sen agresif misin?
Agresifim.
Agresif bile diyemiyor da. Şu adamın neresi agresif? Allah'ını severseniz baksanıza. <laughs> <laughs> Çok güldüm ama ya gerçekten cevap vermedim bayana, ne diyeyim ben şimdi. Şimdi Sami sen ne yapıyorsun?
Ne diyeyim? Agresiflik yapıyorum.
Agresif. Psikopatım ve agresifim. İşte ne yapıyorsun? Kalp şeklinde bir taşa kalp şeklinde bir yuva mı yapıyorsun?
Asabiyim. Evet, şu taşa yuva yapıyoruz.
Akik taşına yuva yapıyorsun.
Evet, bu taşı.
Kolye mi olacak?
Kolye ucu.
Kolye ucu yani, tamam. Kolye ucu olacak. Şimdi bitince de size gösteririm. Bakın şuradaki akik bunun içine yerleştirilecek. Ve bu arada üzüm küpe yaptım. Bir set mi?
Onlar gitti.
Paketledin mi?
Onlar gitti. Bir orada kolyeyle küpe var bir tane.
Bunlar ne kolyesi, küpesi?
Üzüm küpeyle kolye gene.
Başka birinin.
O da Trendyol'un.
Trendyol değil mi?
Evet.
Evet. Üzüm küpeler ya sayfamda yayınladıktan sonra Trendyol linkini bulan alıyor. Şimdi üzüm küpe yine bir şeye çıktı. Böyle dönem dönem iyice coşuyor üzüm küpe.
Hiç sormayın valla.
<laughs> Maşallah subhanallah, şu anda yine o aşamasında yani. Herkes üzüm küpe, üzüm kolye, üzüm yüzük. Ama gitmeden bir kere çekebilirdim. Gerçi hep çekiyorum üzüm küpemizi biliyorsunuz. Bugün biraz erken gideceğiz. Çünkü bahçede Sami'nin bir işi var. O yüzden bir tık erken kapatıp gideceğiz Allah nasip ederse. Öğlen ya cuma vaktine kadar işler hiç iyi değildi.
İnşallah.
Yani o kadar durgundu ki. Daha erken çıkarız dedik. Allah'ım dediğimiz saatten bu yana Sami hiç boş durmadı. Gelen giden, tamir, sipariş. Bir de Şahmeran geldi sanırım. Onu yapacaksın değil mi? O nerede?
Onları yaptım.
Yaptın mı?
Evet.
Sami ben 2 dakika orada bir şeyler uğraşırken sen ne ara ne yaptın? Bakayım şu gülaçlı da olan mı?
Evet.
Bunu da kendi zincirini getir. Elmas mı bu?
Evet.
Oo şahane ama. Şahmeran bundan mı yaptın sen?
Yo, şahmeran vardı zaten, kopmuş.
Ha, onu tamir ettim.
Tamir ettik.
Bunu ne yaptın?
O da kopmuş, onu da tamir ettik.
Ha, elmas, şahmeran ve kolyeyi tamir etmiş. Ben şahmeranı yaptın sanıyorum.
Tamir ettim.
Evet. Bir de cila olunca ne güzel olur. Sarı mı yaptıracaklar acaba? Ben akik taşına sarıyı çok yakıştırıyorum, altın kaplamayı.
Hayır. Beyaz kalacak. Erkeğe yapıyoruz çünkü onu.
Kalp kolyeyi erkek mi takacak?
Evet.
Hey maşallah.
Hikayesi var ama.
Ne hikayesi varmış?
Bu taş anneannesinin.
Maksimum süreye ulaştım yine. Evet, anneannesinin hızlı anlatalım.
Hacıya gittiğinde orada bir hoca imam okumuş bu taşı. Ona vermiş anneannesine.
Ha, ondan, ona da anneannesinden kalmış.
Ha, anneannesi de rahmetli olmuş. O da
Ama tamam, eşine verebilir yani kendi.
bilemeyeceğim <laughs> artık yani.
Yani kalp ya hani bir erkek için, bilmiyorum. Birazcık değişik tabii ama herkesin hikayesi farklı farklı. Eleştirmemek yani yargılamamak lazım.
Üzüm ne bu?
Küpe.
İkinci üzüm küpe.
Evet.
Ve üzüm kolye sanırım. Bir ikisini de göstereyim.
Bir açayım mı?
Burada üzüm kolyeyi göstereyim ben size. Şimdi bak Sami onu bir sallıyor, forma giriyor. Ben sallayınca niye olmuyor?
At sahibine göre kişilermiş. <laughs>
Evet Sami'cim katılıyorum.
Bak.
Bu üzüm kolyemiz. Getirebilir misin bana doğru?
Bak.
Evet, bunlar da üzüm küpelerimiz. Böyle takım. Bunlar Trendyol'a mı?
Evet. Bunların hepsi.
Kalp olanı da verebilir misin?
Tabii ki. Heh. Yani benim parmak izlerim vardır üstündeki.
Evet.
Silmedim çünkü.
Kalp olan da kolye ucu. Akik. Arkasını açık mı istedi?
Hı hı.
Çok güzel. Güle güle kullansın inşallah.
Hayırlı olsun.
Ben yine eşine vermesi taraftarıyım ama yine de kendi bilir tabii.
Bilen
Akmeşe'ye geldik. Babam da dükkanı toparlıyor. İftar saati yaklaşıyor yavaş yavaş. Bir sessizlik hakim.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Abi ben benim çimentoları sabah bıraktırıyorum ben de. <laughs>
<laughs> Babamı eve yolladık. Dedik ki sen git dinlen. Biz Sami'yle biraz daha bakarız dükkana. Kapatıp geliriz. Yani şu an nalburculuk yapıyorum arkadaşlar. Ay bu kuşlar Uğur abinin mi?
Evet. Bak şu öten bu taraftaki turuncu olan bak şu manyak.
Ne güzel ötüyorlar. Çok tatlılar ya.
Babamla bir konuşuyor Nilgün.
Ha, biri konuştukça o da cevap veriyor gibi değil mi?
Yok. Ben yapıyorum, bana yapmıyor. Babam diyor ki kızım ne yapıyorsun sen, köşeye gel diyor. Tık köşeye geliyor.
Ay yavrum.
Tamam hadi bakayım öt diyor, ötüyor. Alışmış babam artık.
Ay nasıl sessizlik şu an burada biliyor musunuz? Akmeşe'de herkes bir köşeye, evine çekildi. Burası ilkokul. Şu bina gördüğünüz ilkokul. Böyle bahçesi var. Ortaokul diğer taraf. O mahzen dediğim yerde şurası. Şöyle gölgeye geçeyim. Şu Ermenilerden kalma mahzen de şurası.
Tamam. Buyurun.
Şöyle nalbur
Şöyle de alalım. Polisan Aslan Ticaret.
Buyurun efendim, boya, polisan boya, tuğla, çimento. Şöyle bir resim de çek beni. Kapak fotoğrafını kullan. Evet. Gümüşçüyü kapadık. Nalburu kapadık. Başka var mı dükkan? Ama köyde durmak güzel, eğlenceli değil mi? Gelen her insanı tanıyorsun.
Al işte. Lak lak yapıyorsun. <laughs>
Evet. Yani kimi görsen tanıdık olduğu için hemen böyle sohbet edebiliyorsun. O çok güzel. Bakın.
Buradan aşağıya şimdi gidiyoruz. Bu arabasızlık umarım bir müddet sürer. Çünkü o kadar çok hareket ediyorum ki. Mesela halk evine gidiyorum, otobüse, bakın köy içinde şimdi böyle bakın annemin evi şurası. Şöyle durup da göstereyim, şurası. Normalde şimdi oraya arabayla gidecektik. Sami yürümez. Yürüyüşe çıkalım desem Nilgün boş ver arabayla gidelim der. Eve geldik. Bakın annemin halılar bunlar. Size göstereceğimi söylemiştim. Böyle dün şurasını fazla almış ölçüyü Sami. Overlockçu geçiyordu. Hemen overlock çektirdim. Bir tık şeyler, tüyler oldu üzerine. Aslında aldım ama bir daha var. Böyle yaptığınızda desen oluyor ya, onlar gibi. Hani şöyle mesela bastırdığınızda. Böyle güzel oldu ama. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi inelim bakalım. Annem ne yemekler yapmış. Ah anne, sen benim içimi okuyorsun biliyor musun? Dün canım ciğer istiyordu önceki gün. Bir geldim ciğer yapmış. Arnavut ciğeri. Bugün canım çilek çekti. Vallahi çilek almış ya. Babam da diyor ki beni eve yolladın. Masayı ben hazırladım diyor. Seni uyanık diyor. Sen dükkana bakacağım diye kaçtın diyor. Oo anne. Fırın sütlaçlar. Başka ne yaptın? Salata yapmış. Bunun için
Yani o çorbanın üstüne kaşar.
domates çorbasını yaptın.
Yok, tarhana çorbası yapıyorum, güzel oluyor orada da.
Evet, yemeklerine bakalım.
Bu da karnıyarık ablana gönderdim.
Evet, burada karnıyarık. Yanında çorba. Oh mis gibi.
Orada pilav.
Orada pilav.
Bu kadar, Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Azıcık seni de çekeyim. Bir önünü kapat hadi. Vallahi canım var ya, yemin ediyorum çilek istiyordu anne. Bu kadar olur. Ben bunları bir yıkayayım. Ondan sonra keseyim.
Onu karıştırma altındakiler mi?
Tamam, ben karıştırırım tatlım. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım, gittim bugün
Doktora bıraktık annemi giderken biz.
doktora çıktım, ondan sonra böbrekler yapabilir dedi, halsizlik yapıyor, halsizim çok.
Kontrolü vardı.
Ondan
Ama grip sonrası da yapar.
sonra mide endoskopisi dedi, oldu mu yakında dedi, çok oldu olalı. Dedim vallahi isterim onu yani midem için. Ondan sonra salı günü tahlil istedi işte, kan tahlili.
Kan tahlili.
Hı hı.
Yani halsizliğin nedenine mi bakacak?
Yani ne bileyim ben kansızsın da diyor, şöyle baktı gözüme. Hep zaten kansız diyor bana. Ondan sonra oradan gittik işte, hatimimiz var ya. Kursa hiç iş götürmüyorum.
Evet, hatimleri var.
Halsizim çok. Orada sadece Kur'an okuyup hemen oradan aşağı salınıyorum. Kimi baban getiriyor, kimi ben geliyor.
Öyle götürüyoruz işleri. Geldim işte karnıyarığı yaptım. Çorba yaptım. Marulları ayarladım. Fırında sütlaç istedi babam.
Ay ben de çok severim.
Onları yaptım.
Özellikle Ramazan'da fırında sütlaça bayılırım.
Ablan gene fırında istemedi. Sade istedi.
Aa, ben onu karamelize oluşunu severim. Bugün halsizliğin nasıl?
Ondan sonra
Annem dün var ya inanılmaz kötüydü. Sahura kalkamadı. Ben hazırladım. Kaldırdım zorla iki yudum yedi yemedi, çok halsizim dedi. Bugün daha iyisin sanki ama.
ya böyle halsizliğim. Öğlene kadar daha bir tık daha farklıydım da şimdi öyle akşam olunca sanki ne bileyim ben.
Ama o gripten anne. Akşam olunca hep böyle oluyor. Benim de gripten mesela sonra bu sağ kulağım tıkalı gibi yani böyle bir sanki dolu bir his yok gibi bir değişik yani.
Neden olursa olur kızım.
O grip bırakıyor ki bugün bir vlog izliyorum. Bayan diyor ki sinüzit ya da alerji gibi kendini sanıyor. Öylesine bir Covid testi yapmış Almanya'da. Hülyalı günler bu arada. Covid çıkmış.
Vallahi biz de tahminim bize de Covid yani.
Bence de çünkü bak tek tek olduk hepimiz.
Hay halsizlik yani aynı Covid'in halsizliği.
O zamanki gibi mi hissediyorsun? O zaman o kadar değildin bile sen.
O kadar değil mi ya?
Yok yok bak şimdi Ziya dayım çok kötüymüş. Meryem'e geçmiş. Yani sırayla bu yine bir Covid dalgası bence de.
Evet, grip işte artık.
Valla vlogum biraz kısa oldu bugün. Biraz annemle sohbet ettik o yani ama Ramazan'da gerçekten daha fazla bir performans <laughs> gösteremiyorum. Arabalarla İzmit'e gidiyoruz. Arabalarla geliyoruz. Yani insan daha bir halsizleşiyor tabii. O yüzden vlogumu da annem kapatsın.
Senin fincanların çatlar mı dedim ama bak senin fincanlarda yaptım. Çatlarsa dedim kayboldu diyeceğim Nilgün'e.
Niye? Aa, kaybeldi diyecekmiş. Kayboldu yani.
Kayboldu, kayboldu diyeceğim.
Aa, ne güzel olmuş anne.
He. Kahve fincanlarında yaptım öyle.
<laughs> Ya Rabbim. Zaten onlara diyor ki bunlar ne böyle kocaman kocaman.
Evet.
Ama güzel olmuş bak. Fincanlarım işe yaramış. Sevmişsin.
İyi çatlamadı yani.
Hele böyle yanık, böyle yanık çok. Ha, fırına attın doğru.
Fırına tabii suyun içine tepsiye koydum.
Ha, fırına attın.
En üstüne fırını koyuyor.
Bu arada arkadaşlar iftara 10 dakika mı var? 19-12 saat.
Herkesin sahi Ramazan'ı valla kafalarda artık gidiyor.
Çok bugün annem iyi bile.
Herkesin Ramazan'ı he.
Dün çok kötüydü.
Herkesin Ramazan'ı mübarek olsun.
Amin.
Allah daha ne kadar Ramazanlar görmeyi nasip etsin. Sağlıkla inşallah.
Amin, amin, amin. Hep birlikte inşallah.
Kazasız, belasız, afatsız.
Afatsız.
Ya Rabbim Allah'ım. Oradaki depremzedelere de Allah'ım ya Rabbim güç kuvvet versin.
Amin inşallah. Hepiniz Rabbime emanet olun inşallah.
Allah yardımcı olsun.
Kısa bir vlog oldu ama olsun böyle Ramazan'da biraz kısa uzun öyle.
Herkesi öpüyorum. Herkese çok selamlar. Allah oruçlarını kabul etsin inşallah ya Rabbim.
Amin amin. Allah'a emanet olun ve biraz sonra iftar edeceğiz. Nasipse ben hemen vlogumu editlerim. Kısa bir vlog zaten hemen montaj yaparım. Bu akşam da Allah nasip ederse izlersiniz. İnşallah beğenerek severek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Selamlar.
Aa, yorumlarda buluşalım demedik.
Yorumlarda buluşalım.
Yorumlarda buluşalım evet.
7000 olalım.
<laughs> 7000.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın.
Hadi güle güle.